YENAPLUS firması satış müdürü Kaan Özdemir Beyefendi'yi sunumları yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Şöyle yapsak. Evet, günün en son sunumu. Bu saate kadar bekleyenler ve dinlemek için de burada olanlara tekrar bir teşekkür etmek isterim. Programda da gerçi sarkmalar olmuş gerçi daha önceki sunumlardan da. Aslında alışkınız. Geçen sene de benzer şeyler yaşamıştık. Neyse, bu sene de böyle olsun diyelim. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Hızlıca hemen devam edeceğim. İsmim Kaan Özdemir. 2007 yılından bu yana Yenasoft yazılım firmasında çalışıyorum. Önce biraz benden önceki dönemi anlatmak üzere firma hakkında bilgi vereyim. Yenasoft Yazılım 1995 yılından bu yana bilgisayar destekli tasarım, bilgisayar destekli işlem programları konusunda Türkiye genelinde hizmet veren bir firma. İlk çözümümüz 95 yılında Esprit isimli bir CAM programıydı. Bunun Türkiye genelinde talaşlı imalat sektöründeki firmalara çözüm olarak sunmaya başladık. Daha sonra 2007 yılında Moriseki firmasıyla bir partnerlik konusunda Esprit'in teknik çalışmaları Türkiye genelinde gerçekleştirdik. Aynı zamanda 2007 yılı Dassault Systèmes'in bir çözümü olan SolidWorks programında distribütörünü aldığımız yıldı. Tabii SolidWorks kullanıcıları datayı yaratmaya başladıktan sonra şöyle bir sorunla karşılaştılar. Bu datayı kim revize etti, kim değiştirdi, kim güncelledi gibi bir sorun vardı. Bunu bulmak için de Dassault Systèmes PDM ürününü 2011 yılında pazara sunmuştu. Ve biz birçok müşteriye de PDM ile ilgili çözümleri de sunmaya devam ettik ve hala da Yenasoft bünyesinde devam ediyoruz. Tabii günümüzde isterler değişti, müşterilerin isterleri artmaya başladı. Bu isterlere kendimiz bazı araçlar yazarak, ekibimizde yazılım konusunda tecrübeli arkadaşlarımız da var. 2014 yıllarıydı. Kendi makrolarımızı geliştirmeye başlamıştık. Böyle çözümler de yaptık. Tabii yine isterler değişti. Günümüzde artık neredeyse hani aylık bazda bile ihtiyaçlar değişiklik gösterebiliyor. Ve artık müşteriler sadece bir data yönetmek değil, ürünü yönetme konusunda taleplerde bulunmaya başlamışlardı. Ürünü yönetmekten de kastımız şu, yani bir ürünün fikir aşamasından başlayıp son kullanıcıdaki ömrünü devam edene kadar ki, sonlandırana kadar ki bütün bir süreci yönetmekti. Bu da PLM tarafında çözümlenebiliyordu ve 2020 yılında YENAPLUS kuruldu. YENAPLUS aslında Yenasoft'un bir alt markası. Dassault Systèmes'le yeni bir distribütörlük anlaşması gerçekleştirildi ve PLM konusundaki çözümleri de pazara sunmak için bir ekip oluşturuldu ve şu anda bu ekipte birçok farklı endüstride çözüm sağlıyor.
Şimdi gerçekten bir tecrübe var. Geçmişte bir birikim var. Makine sektöründe işte 2007 yılından bu yana birçok firmayı ziyaret ettim. Herhalde binlerce firma olmuştur bu da. Bu binlerce firmayı biraz incelediğimizde şunu gördük. Tarım sektöründen aslında hatırlayacağınız yapılar bu silolar. İşte her biri de işletmelerdeki departmanları temsil ediyor. Bir tasarım departmanı var. Tasarım süreciyle ilgili bir program kullanıyor. Tasarım dosyalarını üretiyor. Bunlarla ilgili değişiklikler yapıyor. Arkasından bir proje planı tarafında bunu takip etmeye çalışıyor. Keza işte analiz konusunda çalışan bir departman var. İmalat tarafında prosesler planlanıyor. İmalatla ilgili problemler takip ediliyor. Bu problemler diğer departmanlara aktarılmaya çalışılıyor. Ama bu yapılar bizim şu anda birçok işletmede gördüğümüz yapılar. Silo tabanlı yapılar diyoruz biz burada. Yazılım dünyasında ise dosya tabanlı yapılar deniyor. Dosya tabanlı yapılarda departmanlar arası iletişim aynı bu silolarda olduğu gibi nasıl bir silodan diğer siloya zararlı bir şey aktarılması diye ayrı bir yapı varsa departmanlarda da maalesef iletişim kısmi olarak sağlanabiliyor. Bu kısmi olarak sağlanan iletişime dosya tabanlı bir sistem, on-premise bir sistem, statik bir sistem diyoruz ve beraberinde de problemleri getiren bir sistem diyoruz. Ne gibi problemlerden bahsediyorum? İşte revizyon takibinin yapılamadığı durumlarda hatalı üretim. Hata olması durumunda bu hatayı araştırmak için harcanan zaman, geriye doğru izlenebilirlik maalesef mümkün değil. Çünkü hep şöyle bir itiraz var. İşte biz bu değişikliği şu fonda iletmiştik, burada komitede yazmıştık, mail atmıştık, işte WhatsApp'tan yollamıştık, müşteriden gelen geri bildirimi fotoğraflayıp işte telefonla mesaj olarak atmıştık gibi itirazlar sürekli oluyor. Bunun sebebi tamamıyla dosya tabanlı sistemler. Hatta gelin bir de bunu bir ufak bir animasyon yapalım. Hani dosya tabanlı sistemlerin zararları konusunda. Ne diyoruz? İşte iki tane departman olsun. Mekanik tasarımla finans tarafı. Bunların kendi içerisindeki bir iletişimden bahsediyoruz. Bizim içeride birçok departmanımız var. Bu trafiği izleyebilmek mümkün değil. Dosya tabanlı sistemlerde kim hata yapmış, kim değiştirmiş, kim doğru ve güncel data üzerinde çalışıyor. Bu problemin kaynağı neydi? Bulamıyoruz. Bizim yaptığımız işlem YENAPLUS'ın çözümleri olan 3D Experience platformu. Bugünkü aslında işte makine sektöründeki problemleri nasıl çözümlediğimiz konusundaki ürünümüz. Biz 3D Experience platformuyla bütün departmanların merkezdeki tek doğru güncel data üzerinde işbirliği yapabildiği bir sistem kurguluyoruz. Bütün departmanlar doğru, tek ve güncel data üzerinde işbirliği yapıyorlar, haberleşiyorlar. Bu sayede ulaşılabilirliğin ön planda olduğu, kolayca paylaşımın yapıldığı, işbirlikçi ve inovatif bir yapı kurguluyoruz. Biz bu yapıyı aslında az önceki o silolarımız vardı ya, dosya tabanlı sistem dediğimiz. O dosya tabanlı sistemi yıkıyoruz. Yerine ise merkeze datayı, yani ürünümüzün dijitalini yerleştiriyoruz. Ve data üzerinde işbirliği yapacak bütün departmanlara yetkinlikleri kazandıracak lisanslar veya artık platformundaki ismiyle roller atıyoruz. Her bir departman, tasarım departmanı tasarım yapmak için tasarım yeteneklerine sahip rolleri satın alıyor.
Kalite departmanı, kalite formları ile ilgili, kalite raporları ile ilgili isterleri veya sonuçları girebileceği rolleri satın alıyor. İmalat proseslerini planlayabileceği rolleri satın alıyor. Ama herkes merkezdeki tek doğru güncel data üzerinde çalışma fırsatı buluyor. Yaptığımız işlem aslında Dassault Systèmes'in bugüne kadar dünya genelinde sunduğu 13 tane farklı ürünün 13 tane farklı ürünün tabanını oluşturduğu bir çatı yapı 3D Experience platformu. Gücünü aslında bu 13 tane farklı sol taraftaki markalardan alıyor. Ama bu işlem tabii ki hani direkt bir ürünü alıp bilgisayarınıza yükleyip kullanabileceğiniz bir yapı değil. Biz terzi usulü çalışıyoruz. Gelip firmaların süreçlerini dinliyoruz. Sizin problem yaşadığınız, optimize etmek istediğiniz, değiştirmek istediğiniz süreçlerinizi dinliyor ve daha sonra yine Dassault Systèmes'in 12 tane farklı endüstride tecrübe ettiği süreçlerle eşleştiriyoruz. Bu süreçlerle eşleştirip sizin süreçlerinizi daha iyi hale getirebilecek, verimliliğinizi artırabilecek bir dijitalleştirme gerçekleştiriyoruz. Yaptığımız işlem aslında çok büyük bir işlem gibi gözükebilir. Evet, çünkü hani bir ürün fikir aşamasından başlıyor. Tasarımı, simülasyonu, imalatı, planlaması, sevkiyatı, satış sonrası hizmetleri derken çok büyük bir yapıyı aslında bahsediyoruz. Zaten PLM'in de karşılığı bu. Ürün yaşam döngüsü yönetimi. Ama bu yapıyı biz faz faz firmalara kurguluyoruz. En başta mühendislik datasını dijitalleştiriyoruz. Mühendislik datası üzerinde bütün departmanların işbirlikçi bir yapıda buluşmasını sağlıyoruz. İlerleyen fazlarda ise imalat departmanı olabilir, diğer departmanlar olabilir. Oradaki çözümlerle yine platformun aslında bir ürünün bütün bir yaşam döngüsünü dijitalleştiriyoruz. Bunu yaparken de şöyle bir durum var. YENAPLUS olarak tabii ki bir 95 yılından gelen bir birikim var. Bu 95 yılından gelen birikimle aslında bir danışmanlık hizmeti veriyoruz. Süreçlerinizi dinlediğimiz, PLM danışmanlığı hizmeti verdiğimiz bir süreçle başlıyoruz. Daha sonra Dassault Systèmes'in çözümleriyle mimari bir yapı kurguluyoruz. Daha sonra kurguladığımız mimari yapı ise tabii ki paralelde siz hala bir ERP yazılımı kullanmaya devam ediyorsunuz. Bir CRM yazılımı kullanmaya devam ediyorsunuz. Bu sistemlerle de haberleştirebiliyoruz. Makine sektöründe çok uzun yıllardır birçok firmaya aslında Yenasoft olarak ve YENAPLUS olarak Dassault Systèmes'in çözümlerini sunduk. Neydi bunlar? SolidWorks gibi, CATIA gibi ürünlerdi. Mevcuttaki müşterilerimizden de hala bu ürünleri kullanmaya devam edenler var ve bu ürünleri hala kullanma konusunda da tabii ki devam edebilecekler. Çünkü biz bu yapıyı kurgularken mevcuttaki CAD programını bu sisteme entegre edebiliyoruz. Hatta Dassault Systèmes'in çözümü olmayan ürünleri de bu sisteme entegre etme şansımız var. Ve doküman yönetimi konusunda işte ofis lisanslarıyla veya diğer başka programlarla da konektörlerimiz söz konusu. Yaptığımız işlem mevcut altyapınızı koruyup platforma entegre etmek ve platformdan da daha sonrasında kendi yine makrolarımızla, araçlarımızla paraleldeki ERP, CRM gibi bir yazılımlarla da haberleştirebilmek süreçlerinizi.
Şu ana kadar bu konuda çözüm sağladığımız farklı farklı endüstrilerden müşterilerimizi ekranda görebilirsiniz. Savunma sanayi başta olmak üzere otomotiv endüstrisinde, endüstri ekipman endüstrisinde, yüksek teknoloji endüstrisinde Türkiye'nin önde gelen firmalarıyla çalışıyoruz. Ama bu sistemi kullanmak için çok büyük bir kullanıcı sayısına sahip olmaya da gerek yok. Bir kullanıcılı müşterim de var bu sistemi kullanan. Dolayısıyla amaç burada aslında süreçlerinizi ne kadar dijitalleştirmek istediğiniz. Diğer ekrandaki referanslar da Dassault Systèmes'in globalde çalıştığı referanslar. Yine aynı endüstriler içerisinde. Gördüğünüz gibi mesela burada finans sektöründen de firmalar var. Doküman yönetimi konusunda dahi bu sistemi tercih eden firmalar bulunuyor. Çok teşekkür ederim. Çok da vaktinizi almak istemediğim için hızlıca sunumu gerçekleştirdim. Bu saate kadar da kaldığınız için tekrar teşekkür ederim. Çok sağ olun.